Yolumuza bakıyoruz. Erdi Bey. Erdi Bey, bu yollar böyle birkaç tane şikayet geliyor, yollarda sorun var.
Evet.
Bu yolu ne yapacağız?
Başkanım, e, bu Muhtar Ali Çevikel caddemizde e, on bir sıfır yedi tarihinde e, ilgili firma bu yolun beton yolu imalatına başladı. Bu imalattan sonra yerinde yaptığımız incelemelerde yirmi sekiz sıfır yedi tarihinde yolun teknik şartnameye ve işin kapsamına uymadığının tespitini yaptık. Bu noktada e, ilgili yüklenici firmaya yazışmalarımızı başlattık.
Yani şey mi, yol problemli mi biraz?
Yol teknik şartnameye ve işin kapsamına uymuyor başkanım. Zeminde sökülmeler var, ondülasyonlar var. Bu nedenle yapmamız gereken şey bu yolun e, kazılmasını, bu yapılan hatalı imalatı kaldırtmak.
O zaman şöyle mi diyelim? Ee, bu yol yeniden yapılacak anlamına mı geliyor?
Aynen öyle başkanım. Bu yol yeniden yapılacak.
Evet, Fen İşleri Müdürümüz tabii bugün sürpriz yaptı bize. Bu yolun imalatta problem olduğunu e, taşeron firma tarafından bu yol bir daha yeniden yapılacak. Eğer yolu hiç hangi firma ihale alırsa alsın, hangi malı belediyeye satarsa satsın, ne imalat yaparsa yapsın, şehrimizin e, en iyi şekilde hakkını koruyacağız.
Evet.
Paramızı ödemeyeceğiz. Hangi firmaya sağlıklı iş yapmaya davet ediyoruz herkesi. Burada bir teknik hata olmuş anladığım kadarıyla firmamızın. Bu firmamızın teknik hata nedeniyle yolu yeniden yapmak için davet mi ettiniz?
Evet başkanım, şöyle söyledik. Yapılan imalat, yapılan imalat, e, şöyle söyledik firmaya, şöyle bir yazışma yaptık.
Maskeni çıkar, anlaşılmıyor.
Yapılan imalat teknik şartnamemize işin kapsamına uymamaktadır. Bu yüzden yapılan imalat ve söküm konusunda işlem tahsis edin. E, yapılan söküm ve sökülen imalat için yükleneceği herhangi bir ödeme yapılmayacaktır e, ifadesini kullandık. E, onlar da büyük ihtimal yüklenici firma programına almıştır.
Yol iki taraflı mı? İki taraflı mı, tek taraflı mı?
E, tamamı sökülecek başkanım.
Tamamı sökülecek.
Evet.
Bu firma bunu biliyor mu?
Biliyor başkanım.
Sorun yok. Zaten evet.
Önümüzdeki hafta büyük ihtimal sökme işlemine başlarlar başkanım.
Başlarlar. Tamam. Sevgili hemşerilerim, gördüğünüz gibi yaptığımız işin denetiminde de e, hassasiyet gösteriyoruz. Keşan Belediye'mizin bir kuruşunu, bir kuruşunu ve e, harcanan bir kuruşu zayi etmeden ve işin takibini de yaparak, çünkü bu bir ihale, ihaleyi firmalar alıyor. Firma iyi iş yapmasını e, Mevzuata göre e, izah edebilirim ama e, imalat hatası ya da teknik hata yaparsak bu firmadan işi teslim almıyoruz. Doğru mudur Erdi?
Evet, aynen öyle başkanım.
İşi teslim almıyoruz ve diyoruz ki bunu şartnameye göre sağlıklı bir şekilde bitirmenizi e, talep ediyoruz diyoruz. İş bitti ama biz teslim almadık. E, firmamız e, bunu yeniden e, gözden geçiriyor, yeniden planlamayı alıyor, yeniden yaptırmaya kadar gideceğiz. Gitmemiz de lazım. Hak, halkımızın e, bize emanet ettiği bu harcamayı, bu yetkiyi sonuna kadar halkımızın menfaati içinde kullanacağız. Bunu da herkes böyle bilsin. Belki e, her şeyde bir hayır vardır. Yolu açtık ama gördüğünüz gibi e, yolda döküntüler var. Bu yolu bu şekilde kabul edemeyiz. Mıcır üretiyor yol. Bu yol e, yarınlarda kışın, karda, kışta yol sorun olur. Bu yolun yeniden yapılması için firmamızı davet edeceğiz. Aslında firmamız iyi bir firma ama herhalde teknik bir hata yaptı. Ee, onlar da farkındalar ki yol zaman geçtikçe dökülmeler oluyor. Bu dökülmeleri biz neticelendirmek için bu yolumuzu yeniden yapmayı firmamıza önereceğiz. Gördüğünüz gibi sağlıksız bir yapıya kavuştu yol. Biz bunu engellememiz lazım. Ne kadar sürer?
Başkanım, bu yolun kazıması tramerle yapılır. Ee, yani üç dört gün boyunca kazıması sürebilir.
Kazıması süreci.
Evet.
Evet. Tahammülümüz yok. Öyle kazıma üç gün, yol beş gün, yol iyi olsun, isterse on gün olsun. Ee, sorumluluğu herkes üstlenecek. Yapan da yaptıran da herkes e, işine dikkat edecek. Bu vesileyle biz de bu yolu yeniden yaptırmaya karar verdik.
Evet.